Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere QGIS programında bakı ve yükselti haritası yapımını anlatacağım. İlk olarak bir altlık harita çağırmam gerekiyor. Burada web kısmından Quick Map Service'ten Google diyorum. Google Hybrid'i çağırıyorum. Sonra okul numaram son hanesi olan Denizli iline yaklaşıyorum. İlk olarak vektör bir veri çağırmam gerekiyor. O yüzden Layer, Add Layer, Add Vector Layer diyorum. Sonra buradan gelip dosyamı seçmem gerekiyor. Add deyip çağırıyorum. Sonra raster veri çağırmam gerekiyor. Yine aynı yerden layer diyorum. Add layer diyorum. Add raster layer diyorum. Gelip yine buradan dosyamı bulmam gerekiyor. Add diyorum. Atıyorum. Sonra bunu renklendirmem için dem şeyinin üstüne tıklayıp sağ klik yapıp Properties diyorum. Buradan sembolojiye geliyorum. Üst kısımdan Single Band Pseudo Color diyorum. Sonra buradan renk seçmem gerekiyor. Bu Interpolation'dan Discrete'yi seçiyorum. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Sonra bu bakı haritası oluyor. Bir de yükselti haritası için raster'dan analiz diyorum. Aspect diyorum. Daha sonra buradan gelip yine dosyamı bulmam gerekiyor. Bu dosyayı çağırıyorum ve iki tane tiki burada aktif etmem gerekiyor. Sonra run diyorum. Kapatıyorum. Ve bu arkadaki siyahlığı kaybetmem için yine Aspect'in üstüne Properties diyorum. Sonra buradan Transparency'ye geliyorum. Bu boş kutucuğa tıklayıp buradaki tik işaretine basıp siyah yere tıklıyorum. Burada 0 ile 100 arası geliyor. Ona uygula diyorum. Tamam diyorum. Ve geliyor şey. Şu alttaki şey gitmesi için sonra bunu renklendirmem için yine Properties diyorum. Sembolojiye geliyorum. Single band pseudo color diyorum. Buradan yine renkler seçili.
Güney diyorum. Doğu yazıyorum. Batı diyorum. Kuzey diyorum. Güney, Doğu, Batı, Kuzey. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Şurada yazdığım yönler gözükmüyor. Bu da yükselti haritası oluyor. Video bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.